Merhaba arkadaşlar. Holo'daki ani değişim nedeniyle hemen bir açıklama ihtiyacı hissettim. Elinde olanlar için faydalı olabilir. Takip etmemiz gereken seviyeleri söyleyeyim dedim. Şu an arkadaşlar 0 4 saatliğe göre hemen söyleyeyim. 0 11 94 23 0 11 94 23 beklememiz gereken nokta burası. 11 94 23 TL olarak 0.97 449'u bekleyeceğiz arkadaşlar. Burayı aşmasını ümit edeceğiz. İnşallah aşar ve yukarı yönlü hareketini devam ettirir. Diğer noktayı da söyleyeyim. Uç noktayı söyleyeyim. 0.12.02'nin üstüne de taşıması gerekir. Beklememiz gerekir. Buradan bir de hemen bir saatliğe bakayım. Bir saat içerisindeki durum ne olmalı? Bir saatlikte de şunu biraz yukarı almam gerekecek. Hatta silelim, yeniden çizelim burayı. Bir saatlikte. Evet. 11.99'u aşması gerekir. Bir saatlik dilim içerisinde. 15 dakikalığa bakalım. Burada da aynı şekilde hemen onu da silelim. Tekrar bakalım. Bir kırmızıya döndürmemesi gerekir. 15 dakika içerisinde de 11.76'nın altına inmemesi gerekir. 11.76'nın altına inmemesi gerekir. Yukarı yönlü hareket için 0.95-96'nın altına inmemesi gerekir. Buradan inşallah bir çıkış yakalar. Hepiniz için bol kazançlı olur. Kar getirir diye ümit ediyorum hepinize. Sakin kalın, heyecan yapmayın. Bakalım ne olacak holo. Bugün yine bir çıkış yakalayıp da herkesi güldürecek mi? Umarım öyle olur. Hepiniz Allah'a emanet olun.